Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şu anda abilerin arabasını biniyorum. O yüzden video boyunca iyi konuşamayabilirim. Hatta hiç konuşamayabilirim. Kusura bakmayın. E, manzarayı göstereceğim. Elimden geleni yapacağım. Başlıyoruz artık, yola çıkıyoruz. Şans deyin. Umarım kaza yapmayız. Başla. Oo, oo. Ben burayı tabii düzenleyeceğim arkadaşlar. Burası bir yatak olacak. Şöyle ışık var, koltuk var. Şoförün yeri, şoförün yardımcısı. Burada biri daha olacak tabii ki. Ben buraları yapacağım arkadaşlar. Bir de mis gibi bayrak. Bakın şimdi. Arkadaşlar, bizi tanımanızın bir yöntemi var. Bunu görürseniz bizi tanırsınız. Okey. Aynı şey şu arabanın arkasında da var arkadaşlar. Plakayı tabii ki de iyi göstermedim. O zaman nasıl diyoruz? Değil mi? Evet. YouTube'a çıkıyorsun. Ne hissedersin? YouTube'a çıktın.
Abi.
Ee, umurunda mı? Aha, anahtar. Evet, son dakikalarda her hep dikkatimi çekiyor herkes. O zaman ben giriyoruz. Gördün mü? Artık ışıklar kapandı. Her şey kapandı. Ve artık başladık. Daha geri dönüş yok. Ha bakalım, son kez çekiyorum. Elveda. Hatta elveda, elveda.
Arkadaşlar yolculuk başlıyor. Emir oradan pul alıyorsun, sesin çıkmasın fazla.
Elveda. Aa, hadi bakayım. Erva, çak. Hadi. Let's go bebeğim. Ben gidiyorum abi. Bu arada arkadaşlar arabamız şu şekilde. Ah. Burada ceket var. Ceket. Ceket. Burada ceket var. Ceket. Bunu nereye koyayım? Bunu buraya mı koyayım? Aha, güzel ceket.
Ne yapıyorsun? Kamera mı çekiyorsun?
İyi. Evet. YouTube'a çıkmak istiyor musun?
YouTube kanalı mı var?
Evet var. Evet.
<laughs> Benim niye çekiyor oğlum? Çek, çek Emir abiyle. Emir abi çekiyor. Olmuyor değil mi? Ben bağlayayım. Ben bağlamaya çalışayım.
Oh yeah. Bildiğim kadarıyla herkes o arabada. Aa.
Ya da belki
Aa!
yani kusura bakma.
Yat yat, ne olacak?
Saat yatmam belki beş altı saat yatarım. Ona göre.
Yo, bin kez yat.
Verbonden van oproep
Bin.
Bin bin.
Want dat oproep
One hour sonra.
instellingen. Oproepen van de Ja, dat is normaal hebben we
Evet. Duyuyorum oradan. Emir orada diyorlar. Ee, günaydın.
oké.
Haydi. Bence iki saat beni arıyorlar bunlar ya.
Evet,
Hatta bence beni arıyorlar. Ben buradayım ha.
Açıldı mı?
Ne yapayım?
Evet işte Z kuşağı.
Nee, maar zet hem daarin. Zet die los daarin.
Evet arkadaşlar, artık ışıklar komple kapandı. Bahçemize tek bir ışık bile yanmıyor. Artık ev tamamen boşaldı. Ev artık terk edilmiş bir ev. Artık bu evde kimse yaşamıyor. Çünkü onlar bir yere gitti. Evet, onlar orada birbirlerini yiyor.
Tamam, sen önden gidersin hadi.
Evet, kim önden gidiyor?
Tamam.
Önden kim gidiyor? Ablamlar mı? Aha. O zaman artık ışıklar da kapandığına göre zaten görüyorsunuz.
Ja.
Let's go, let's go, let's go. Ne oluyor lan? Evet, bu ışıklar sonsuzluğun ışığı.
Ja. Genau.
Ja, nog. Dus Spotify.
Ja. Nee, man. Hij pakt media, hij pakt uh, van ding. Gewoon zes en zo. Voilà.
Dat is wel fucking
Ja,
Het beste is.
Kijk straks wel aan.
Oh.
Ja,
Oha, arkada cips var.
oh, gaar man, ik wil kauwgom zijn zo leuk.
Ik zit gewoon bezig met dol. Maakt die wel veel geluid. Gewoon dol.
Gördünüz mü saat kaç?
Maar goed, dat is geen Ankara. Ook niet volgen.
Bekliyorlar orada galiba. Hareket etmemizi. Kim önden gidiyor acaba?
Hangisi?
Üstümüz jet oldu evet. Ben bir yatağım.
Hadi bakalım.
Kaç saat var?
We moeten tanken, man. We gaan kunnen pinnen uit.
Abi kaç saat var?
Toplamda bak burada yazıyor. on bir saat kırk üç dakika.
Oha, on bir saat. Evet arkadaşlar, on bir, on bir saat varmış. Duyuyorsunuz. Aha!
Ja.
Bastılar. Bu başlangıcın işareti. Let's go.
Ja.
Ve evi arkada bıraktık.
Ah, wij kwamen net zonder ding. Deze had je ook. Draai.
Misschien iPod hebben we.
iPod. Ama var bunun bir şeysi ama anlamadım ne. Ama bu Spotify.
Okunuyor, okunuyor.
Ja, dat betekent zeg maar. Okunuyor betekent dat.
Dus okunuyor betekent als het naar beneden is.
Nee, nu gaat hij blinken. Nee, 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 dat zeg ik niet. Dat was bij de vorige auto niet zo mooi, maar dat is natuurlijk wel. Nou, ik ga toch geri benim Spotify iPod gezet. Gewoon niet meer. Het is gewoon kijk naar het.
Ja, echt wel.
Karadeniz'den giden elleri, Karadeniz'den doğan şanlı tarihi, dinlenmesin alın teri, Zij reed ook zonder licht, zag je? Eerst was die licht aan. Tijdens watjes waren die licht ook niet draaien, ik zie niet.
Otobana çıkıyoruz galiba yavaş yavaş. Gitti şarkı.
Ha, burası mı?
Evet arkadaşlar, videonun yavaş yavaş sonlarına geliyoruz. Gördüğünüz gibi orada otoma, otoban var. Otoban var, evet. Ve arkadaşlar birkaç daha video çekeriz ya. on bir saat sonuçta.
Geef mijn telefoon.
Evet. Ben belki uyurum. Belki uyumam. Belki bakarım. Belki bakınmam.
Şöyle mi sıçtın üstüne auto?
Son...
Ha?
Ana.
Dat ruikt naar poep gewoon in deze auto.
Ne var orada? Bu arada arkadaşlar bunlar çok Hollandalı konuşuyorlar. Bunlar Hollandalı. Ondan <laughs> bir şey anlamazsın.
Poep, het ruikt echt naar poep in deze auto. Op je kabel nog mı getirdin hep sen?
Nee, mijn zijn schoon hoor.
Maar hij is met zijn vieze schoenen in deze auto gegaan. Dat zijn vieze schoenen.
Ik heb mijn schoenen hier schoongemaakt, buiten schoongemaakt.
Dan, dat is toch wat ik zeg.
Na hem moet ik ze op, moet ik immers in, in, in water schoonmaken.
Nee, maar misschien is nee, misschien is die vies.
Aa, ne haber? Aha, kapıyı suratıma kapattı.
Kalıyor kalıyor. Kijk. Gaat deze uit. Daar moeten jullie tanken. Dat moet je menzine iki yüz otuz kilometre.
Uyku vakti.